Arkadaşlar merhaba. Türkiye'nin suları konusunda Türkiye'nin akarsuları konusuyla devam ediyoruz. Videomuzu iki bölüme ayırmak zorunda kaldık. Bu dersimizde de Türkiye'nin akarsuları konusunu işleyeceğiz. Ülkemizdeki akarsuların genel özelliklerine baktığımız zaman Türkiye'deki akarsuların <coughs> boyları kısadır. Akarsularımızın rejimleri düzensizdir. Akarsularımızın üzerine yolcu ve yük taşımacılığı yapılamaz. Akarsularımızın akış hızları ve enerji potansiyelleri yüksektir. Akarsularımız kano, rafting gibi sporlar için uygundur. Akarsularımızın önemli bir kısmı doğu-batı doğrultusunda akar. Denize döküldükleri yerlerde delta oluştururlar. Akarsularımızın taşıdıkları su miktarı, akım azdır. Akarsularımızın debileri ilkbaharda ve yaz başlarında daha fazladır. Yağışların artması ve kar yağışlı kar erimeleri nedeniyle. Türkiye'deki akarsuların genel görünümüne bakıyoruz harita üzerinde. Doğudan batıya doğru gidelim. Aras ve Kura nehirleri, Dicle Nehri, Fırat Nehri, Çoruh Nehri, Asi Nehri, Ceyhan ve Seyhan nehirleri, Yeşilırmak, Kızılırmak, Göksu, Köprüçay, Aksu, Dalaman, Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay, Susurluk, Sakarya, Yenice Çayı ya da Filyos Çayı ve Meriç Nehri, Ergene Nehri de Meriç Nehri'ne bağlanmaktadır. Ülkemizde doğup başka ülkelere giden akarsularımız Fırat, Dicle, Aras, Kura, Çoruh nehirleridir. Başka ülkelerden doğup ülkemize denize dökülen akarsularımız ise Asi Nehri ve Meriç Nehri'dir. Burada da akarsu havzalarımızı görüyoruz. Havza bildiğiniz gibi akarsuların su topladığı alanlardı. Burada Karadeniz Havzası en büyük havza olarak karşımıza çıkıyor. Akdeniz Havzası, kapalı havzalar, Doğu Anadolu bölgesi Fırat ve Dicle havzaları, Ege Denizi Havzası, Marmara Denizi Havzası.
Fırat Nehri'nden bir görünüm. Bu da Dicle Nehri, Hasankeyf muhtemelen. Kızılırmak, Amasya'dan geçen Yeşilırmak. Türkiye'nin yeraltı suları ve kaynaklarına baktığımızda, Türkiye'de alüvyal ve karstik alanlar geçirimli arazi özelliklerinden dolayı yeraltı suları bakımından zengindir. Yeraltı suları yağış miktarıyla yüzey sularının yetersiz olduğu alanlarda, özellikle Konya Ovası gibi yerlerde büyük bir öneme sahiptir. Türkiye'de kaynaklar pınar, göze, menba, eşme, bulak gibi yöresel isimlerle anılır. Bir geçirimli tabakanın altında yer alan geçirimsiz tabaka ve bunun arasındaki suyun biriktiği akiferi burada görürüz. Buna yeraltı suyu diyoruz. Önce kaynaklara bakalım. Vadi ve yamaç kaynağı. Yeraltı sularının vadi yamaçlarından yüzeye çıkmasıyla oluşan vadi kaynakları ülkemizde yaygın olarak görülür. Vadilerin tabanlarına doğru olan kısımlarda gördüğümüz kaynaklardır. Karstik kaynaklar özellikle kalkerli arazilerde yer altında çözülmeyle meydana gelen kaynak veya mağaralarda biriken suların yüzeye çıkmasıyla oluşur. Özellikle Batı Toroslar'da yaygın olarak bulunan karstik kaynakların suları soğuk ve kireçlidir. Karstik alanlarda bu oluşumları daha önce görmüştük. Buralarda da karstik kaynaklar, düdenler, voklüzler meydana gelmektedir. Karstik kaynaklara birkaç örnek: Kapuzbaşı Şelaleleri, Kayseri'deki Kapuzbaşı Şelalesi. Artezyen kaynağı ise iki geçirimsiz tabaka arasında sıkışmış olan, buradaki geçirimsiz tabakalar, yeraltı sularının sondaj veya başka yollarla yüzeye çıkması sonucu oluşur. Türkiye'de oldukça yaygındır. Özellikle Ergene Ovası, Bursa Ovası, İnegöl Ovası, Eskişehir Ovası, Konya Ovası, Malatya Ovası, Erzurum ve Gediz Ovalarında da bu tür kaynaklara rastlanır. Ülkemizde içme ve kullanma suyu sağlamak için artezyen kuyuları açılır. Fay kaynaklarına baktığımızda Türkiye'de sahip olunan arazi özelliklerinden dolayı fay kaynakları oldukça yaygındır. Yani Türkiye bir deprem bölgesidir. Suların sıcaklığı geldiği fay kaynağının derinliğiyle doğru orantılıdır. Yani ne kadar derinden gelirse o kadar sıcaktır. Suları yüksek sıcaklıkta olan fay kaynaklarına kaplıca, ılık olanlarına ılıca denilir. Fay kaynaklarının yaygın olduğu ülkemizin çoğu bölgesinde kaplıcalara rastlamak mümkündür. En az fayların olduğu Konya'da bile bu fay kaynaklarına rastlayabiliyoruz.
Türkiye'de yer alan başlıca kaplıca merkezleri şunlardır. Bursa, Balıkesir, Yalova, Adapazarı, Marmara bölgesinde, İzmir, Denizli, Kütahya, Aydın, Afyon, Ege bölgesinde, Ankara, Yozgat, Niğde, Kırşehir, İç Anadolu bölgesinde, Mersin, Adana, Hatay, Akdeniz bölgesinde, Diyarbakır, Mardin, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Erzurum, Bingöl, Ağrı, Doğu Anadolu bölgesinde, Amasya ve Tokat'ta Karadeniz bölgesindeki <coughs> kaplıca merkezlerimizdir. Türkiye'deki fay kaynakları haritasına baktığımızda nerelerde daha çok yoğunlaşmış? Marmara bölgesinin güneyinde, Ege bölgesinde, Orta Anadolu'da, Batı Karadeniz'de, Doğu Anadolu bölgesinde, Orta Karadeniz'in iç kısımlarında yoğunlaştığını görüyoruz. Fay kaynaklarından bazılarından elektrik enerjisi üretiminden faydalanılır. Ülkemizdeki ilk jeotermal santral Denizli Sarayköy'dedir. Yani burada elektrik üretiliyor. Hatta bu yerde şehirlerin ısınmasında da bu fay kaynaklarından faydalanılmaktadır. Türkiye'de su kaynaklarından nasıl faydalanıyoruz, nasıl yararlanıyoruz? Son olarak bu konuya bakalım. Türkiye sahip olduğu tatlı su varlığı açısından zengin bir ülke değildir. Ülkemizde kişi başına düşen yıllık kullanılabilir su miktarı iki bin metreküp civarındadır. Buna göre Türkiye kullanılabilir su kaynaklarının az olduğu ülkeler arasında yer alır. Ülkeler arasında yapılan ticarette taşınan ham madde veya mamul madde genellikle en ucuz taşıma türü olan deniz yoluyla yapılır. Türkiye konumu gereği sahip olduğu deniz ve boğazlar sayesinde deniz ulaşımı açısından son derece önemli bir yere sahiptir. iki bin on altı yılında İstanbul Boğazı'na yaklaşık kırk üç bin gemi geçiş yapmış ve aynı yıl içinde ülkemizdeki limanlara yaklaşık yetmiş bin gemi uğramıştır. Deniz ulaşımı anlamında ilk sırayı Marmara Denizi alırken onu Akdeniz, Ege ve Karadeniz takip etmektedir. Bu tabloda da limanlarımıza gelen, giriş ve çıkış yapan, e, gemi sayıları görülüyor. Mesela İzmit Limanı'nda on bin gemi, Aliağa'da beş bin gemi, Ambarlı'da dört bin beş yüz gemi, Mersin'e dört bin gemi, Gemlik'e dört bin gemi şeklinde tabloyu görebiliyoruz.
Denizlerimizde avlanan balıkların yüzde sekseni Karadeniz'den, yüzde dokuzu Ege Denizi'nden, yüzde sekizi Marmara Denizi'nden, yüzde iki buçuğu da Akdeniz'den elde edilmektedir. Denizlerin yarı sıra akarsu ve göllerde de, yani Beyşehir, Ulubat, İznik, Çıldır, Eğirdir gibi göllerimizde de balıkçılık yapılmaktadır. Toplam su ürünleri üretiminin yüzde elli birini deniz balıkları, yüzde yedisini diğer deniz ürünleri, yüzde beşini iç su ürünleri ve yüzde otuz beşini de yetiştiricilik ürünleri, yani balıkçılık, yetiştirme balıkçılık ürünleri almaktadır. Burada hamsi yüz iki bin tonla birinci sırada, çaça elli bin ton, palamut kırk bin ton, sardalya on sekiz bin ton gibi sıralanmaktadır. Üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye, kıyı uzunluğu, doğal plajları, güneşlenme süresinin uzun olması, deniz suyu sıcaklığı gibi faktörlerin etkisiyle deniz turizmi açısından yüksek bir potansiyele sahiptir. Özellikle Ege Denizi ve Akdeniz kıyılarımız deniz turizmi açısından çok gelişmiştir. Türkiye, yat turizmi açısından çok sayıda uygun koy ve körfeze sahiptir. İzmir, Kuşadası, Bodrum, Datça, Marmaris, Göcek, Fethiye, Kemer, Antalya kıyıları en donanımlı yat limanları ya da marina dediğimiz yerlerin bulunduğu alanlardır. Türkiye'de tuz üretiminin yüzde altmış dördü göllerden, bu en büyük Tuz Gölü'nden, daha sonra Seyfe, Palas Gölü gibi göllerden, yüzde yirmi sekizi de deniz suyundan, İzmir Çamal Tuzlası ve Balıkesir Ayvalık'ta, diğer geri kalan yüzde sekizi ise kaya tuzu yataklarından elde edilmektedir. Bunlar da Çankırı, Iğdır gibi kaya tuzunun bulunduğu alanlardır. <coughs> Türkiye'de <clears throat> içme ve kullanma suyu olarak daha çok yeraltı sulardan faydalanılır. Ancak son yıllarda nüfusun artması, kentleşme ve sanayileşmeye bağlı olarak baraj gölleri ve akarsularda içme ve kullanma suyu bağlamında faydalanılmaktadır. Ve iki bin on sekizden bir yapılmış olan bir proje, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Türkiye'deki akarsularımızdan yeraltı borusu sistemiyle denizin altından seksen kilometrelik bir geçiş hattıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yapılan bir baraja tatlı su aktarımı yapılmış ve burada kullanılmaya başlanmıştır. Böylece iki bin elli yılına kadar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sulama ihtiyacı da Türkiye'den karşılanmış ol-, oluyor. Türkiye, Alp Orojenezi kuşağı olarak bilinen genç bir dağ zinciri ve aynı zamanda önemli bir jeotermal kuşak üzerine yer aldığı için ülkemizdeki sıcaklıkları yirmi ile yüz derece arasında değişen bin beş yüzden fazla termal kaynağa sahiptir. Bu da termal turizmi geliştirmiştir.
Mevcut su kaynaklarının en verimli şekilde kullanılabilmesi amacıyla inşa edilen barajlardan tarımda sulama, içme ve kullanma suyu, balıkçılık, turizm, su sporları gibi alanlarda faydalanılır. Türkiye ayrıca sahip olduğu bu kaynaklardan elektrik enerjisi üretimi anlamında da faydalanır. Bu bağlamda ülkemizde elde edilen elektrik enerjisinin yüzde yirmi beşi barajlardan sağlanmıştır. Evet, derslerimizde sürekli bahsettiğimiz suyun tasarruflu kullanılması için neler yapılabilir? Mutfaklarda, çamaşır yıkarken, banyoda, muslukları kullanırken, bahçede ve tarlalarımızı sularken bunlarda ne yapıyoruz? Tasarruflu kullanıyoruz.